Ağır ceza almamanız için elimden geleni yapacağım.
İsterse cezam ölüm olsun. Ölümden korkmayayım ben. Ama anamın babamın yüzüne bakamam. Odur benim korkum.
Tamam Zarife, sakin ol.
Yalvarırım. Yalvarırım cezam neyse burada çeken.
Elimden başka bir şey gelmiyor Zarife. Kanunlar böyle.
Hadi. Herkes dışarı. Lazımdır Ramiz Efendi konuşsun Fatma Hanım ile. Hadi. Hadi.
Lazım değildir, konuşalım Cabbar Efendi, lazım değil.
Hadi hadi.
Hadi çıkalım.
Hadi.
Hadi bay.
Hadi.
Fatma, kolunu iyi mi?
Kolun eğ mi? Şey Ramiz Efendi. Bu da yazılmış başıma gelsin senden ötürü. Şey gidi hey.
Kolundan ötürü beni affet Fatma.
Buradaki yara iyileşir Ramiz Efendi. Buradaki yara önemlidir. Buradaki mühimdir. Burada kızım var Ramiz Efendi.
Bileyim kızım var. Benim de kızım. Ama yapamam. Anla beni Fatma. Yapamam. Ben Ramiz. Sütçü Ramiz. Pürsüçan'ın sütçüsü. Eğer Zarife'den ötürü Pürsüçan beni istemezse ben neyim? Ben bir içim. Bir sütçü tek başına bir iştir. Yalnızdır.
Ben yalnız bir sütçüyüm. Yapamam. Ben buralarda duramam. Zarife'yi de affedemem.
Ne? Ne öyleyse? Hiçbir sözüm yok sana ne söyleyeyim. Hiçbir sözüm yok.
Ramiz.
Tamam Cabbar Efendi. Bırak.
Fosil'in sunduğu Elveda Rumeli devam ediyor.
Ana.
Allah erkeklere gurur vermiş, eki vermiş. Ama bilmeyler Hatice'm nerede ne vakit lazım gurur. <laughs> Bilirsin en çok ben karşı geldim istemedim. Hasan'la evlenesin, Cabbar'la evlenesin istedim. Olmadı. Niçin olmadı? Siz seveymişsiniz birbirinizi, onun için olmadı. E ne yapan, ben de kabul ettim. Hasan'a sen benim damadımsın dedim. Bir kere dedim, yürekten dedim.
Ben bileyim senin yüreğini ana.
Hı.
Sonra Zarife'yi ilk ben gördüm Alex'le nasıl buluşuyor. Ha Hatice'm. Deli oldum, mani olamadım. Niçin olamadım? Seveymişler birbirlerini, onun için olamadım. Allah tanımış bu sevdaları, ben ne yapam? Ben sade bir anayım Hatice. Allah bana da vermiş gurur. Ama peşin analıktır. Lazım bilem analığımı. Baban da unutsun gururunu. Lazım bilsin babalığını. Bediye Hanım.
Buyur Fatma.
Ben isteyim biraz sende kalam.
Ne demek Fatma? Evim sana her vakit açıktır.
Sağ ol.
Ana, ben de gelem seninle.
Gidelim mi?
Hadi be canım, hadi.
Kız Çever, haydi.
Geri çekilin! Sakin olun, geri çekilin, açılın! Hadi gidiyoruz. Geri çekilin! Geri çekilin!
Babiçko. Babiçko. Anam gidey. Bir hangi şey yapmayacak mısın?